Kıymetli misafirler, on beş Temmuz'da hem ülkemizin nasıl bir badire atlattığını unutmamak, hem de milletimizin darbecilere ve arkasındaki güçlere karşı verdiği mücadeleyi unutturmamak, şehitlerimize karşı vefa borcumuzun bir gereğidir. Bu anlayışla on beş Temmuz etkinliklerinin ana temasını milletin zaferi olarak belirledik. Burada olduğu gibi farklı programlarla milletin zaferini manasına uygun şekilde idrak etmeye çalışıyoruz. İşte sabah İstanbul Şehitler Köprüsü'nün hemen girişinde ilk programımızı yaptık. Ardından buradayız. Ve bu arada Türkiye'nin seksen bir vilayetinde bu programlar devam ediyor. Geleceğimizin teminatı gençlerimizin on beş Temmuz'u anlamalarını, içselleştirmelerini, o gece asil milletimizin yazdığı eşsiz mekanla ve eşsiz destanlarla gurur duymalarını arzu ediyoruz. Birileri rahatsız olsa da biz şuna yürekten inanıyoruz. Çanakkale ruhu nasıl bir asır boyunca milletimize rehberlik etmişse, on beş Temmuz ruhu da inşallah Türkiye yüzyılının inşasına öncülük edecektir. Ve Cumhur İttifakı olarak bunu ayakta tutacağız ve sürdüreceğiz. Kutup yıldızlarımız olarak bizlere tüm gençlerimiz yol gösterecek. Yeni Türkiye on beş Temmuz ruhunun üzerinde yükselecek. Her on yılda bir demokrasimizin askıya alınmadığı, milli iradenin sürekli varlık yokluk tehdidiyle yaşamadığı, milletin egemenliğine kastetmeye kimsenin cüret edemediği, dış politikası bağımsız, ekonomisi güçlü, itibarı yüksek, küresel düzeyde çekim merkezi haline gelmiş bir Türkiye'yi inşallah inşa edeceğiz. Geçmişteki tecrübelerden ders ve ibret alarak istikbalimizi şekillendireceğiz. Bunun için on beş Temmuz ruhuna sahip çıkmak çok ama çok önemlidir. Bakınız, bizim nazarımızda milletin iradesine kastedenler arasında hiçbir ayrım yoktur.
Vatandaşa silah doğrultan kim olursa olsun, tıpkı on beş Temmuz gecesi olduğu gibi yine karşısında dimdik dururuz. Milletin sandıkta tecelli eden iradesine Allah'ın izniyle gölge düşürmeyiz. Leke sürdürmeyiz. Kimsenin el uzatmasına müsaade etmeyiz. FETÖ'cülerin kendilerini gizlemek için arkasına saklandığı milli manevi değerlerimizin örselenmesine de izin vermeyiz. Türkiye'nin ve Türk demokrasisinin bir daha asla yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat ve on beş Temmuz vari saldırılarla karşı karşıya kalmaması için gereken her türlü tedbiri alıyoruz, almaya da devam edeceğiz. Aziz milletim, kıymetli misafirler, tüm bu gerçekler apaçık ortadayken birilerinin on beş Temmuz kıyamına çamur atma çabalarını ibretle ve üzüntüyle takip ediyoruz. Birileri çıkıyor, uyduruk bahanelerle milletin heyecanını, gururunu ve zaferini paylaşmaktan imtina ediyor. Kontrollü darbe iftirası atarak başaramadıklarını on beş Temmuz arefesinde meclisimizin gazi kimliğine saldırarak yapmaya çalışıyorlar. Kimse kusura bakmasın. Ama adı, sanı, ünvanı ne olursa olsun, her kim on beş Temmuz'a laf söylüyorsa hedefi millettir, demokrasidir, milletin sarsılmaz iradesidir. Her kim milletin zaferini küçümsüyorsa, tiyatro diyerek bühtan ediyorsa, asıl amacı FETÖ'cü efendilerine diyot, diyet borcunu ödemektir. Bunlar açık söylüyorum. on beş Temmuz gecesi milletten yedikleri tokadın acısını bir türlü unutmayan zavallılardır. Biz bunlara prim vermedik, vermeyeceğiz. Milletimiz de engin ferasetiyle bu söylemlerin arkasındaki sinsi niyeti görmektedir. Bugüne kadar FETÖ'ye ve FETÖ'yü de kullanan üst akla yaranmak için her şeyi yaptılar, her türlü iftirayı attılar. Ancak ne yaptılarsa tam sekiz yıldır emellerine ulaşamadılar. İnşallah hiçbir zamanda ulaşamayacaklar.
O gecenin asıl kahramanı olan milletimiz iradesine sahip çıktığı gibi tarihe altın harflerle yazılan zaferine de sahip çıkacaktır. O gece hemen yanı başımızda şehit düşenlerin fedakarlıklarını önemsiz göstermeye kimsenin gücü yetmez. İnşallah biz de on beş Temmuz'un unutturulmasına da birilerinin istismar aracı haline gelmesine de müsaade etmeyeceğiz. Her on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde seksen beş milyon el ele, yürek yüreğe, gönül gönüle vererek hem kahraman şehitlerimize yad edeceğiz hem de bu önemli günü hakkıyla idrak edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu gece buraya gelerek on beş Temmuz ruhunu yücelttiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. on beş Temmuz şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Kahraman gazilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.